Bir taşın sadece elinizde durarak sizi etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? Doğal taşların içinde magnezyum, kalsiyum, demir gibi pek çok mineral bulunuyor ve bu mineraller aslında bizim vücudumuzun da ihtiyaç duyduğu şeyler. Ama mesele şu: bu elementler tıpkı bir krem gibi deriden geçebilir. Fakat çok yavaş. Peki bu taşların insanları rahatlatması gerçekten minerallerden mi kaynaklanıyor? Yoksa zihnimizin bize oynadığı güçlü bir oyun mu? Gelin birlikte bakalım. En çok kullanılan taşlar ve gündelik örnekler. Kehribar. Tesbihlerde en çok görülen taş. Türkiye'de özellikle erkeklerin sıkça kullandığı tesbihlerde tercih edilir. İçinde süksinik asit succinate adı verilen doğal bir reçine asidi vardır. Bu asit temasla çok düşük oranda da olsa cilde geçebilir ve hafif kas gevşetici ya da sakinleştirici etkisi olduğu düşünülür. Bu yüzden sürekli elde çevrilen kehribar tesbihlerin insanı sakinleştirdiği söylenir. Ancak burada taşın kimyasal etkisinden çok tesbih çekmenin ritmik hareketinin psikolojik rahatlama sağlaması daha güçlü bir ihtimaldir. 2. Oltu taşı. Erzurum'un simgesi. Aslında kömürleşmiş bitkilerden oluşur. Elektriklenmeye yatkındır. Sürtüldüğünde statik elektrik oluşturur. Bu özellik bazılarına göre enerjiyi çekip aldığı için rahatlatıcı hissedilir. Ama bilimsel açıdan oltunun kişiyi sakinleştirmesinden çok onun kültürel değeri ve elde oyalanma alışkanlığı etkilidir. 3. Kuka ağacı. Taş değil ama tesbihlerde çok kullanılır. Tropikal bir bitkinin çekirdeğinden yapılır. Mineral açısından zengin değildir. Yani doğrudan bir kimyasal etki söz konusu değildir. Buradaki rahatlatıcı etki tamamen ritüel ve alışkanlık kaynaklıdır. 4. Ametist, popüler mor taş. Kuvars grubuna aittir. Yapısında silikon dioksit vardır. Mor rengini demir ve manganez gibi elementlerden alır. Negatif enerjiyi uzaklaştırdığı söylenir ama bilimsel açıdan ametistin yaydığı özel bir enerji ölçülmemiştir. Mor rengin psikolojide rahatlatıcı ve mistik bir çağrışımı vardır. Bu da taşı kullanan kişide zihinsel bir etki yaratabilir. 5. Pembe kuvars, aşk taşı. Kuvars grubundandır. Rengini titanyum veya mangan gibi elementlerden alır. Kalp çakrasını açtığı ve aşkı çektiği iddia edilir. Ama aşkı artıran bir hormon tetiklemiyor. Tamamen sembolik ve rengin çağrışımıyla bağlantılı. Psikolojide pembe renk, sakinlik ve şefkat duygusu uyandırır. Yani aşk taşı denmesinin bilimsel karşılığı renk psikolojisi olabilir. 6. İnci, denizden gelen taş. Aslında kalsiyum karbonattan oluşur. Çok eski çağlardan beri saflık ve zarafetle ilişkilendirilmiştir. Bilimsel olarak cilde mineral geçişi yok denecek kadar azdır. Ama inci takmak kişiye estetik bir özgüven verir. Bu da dolaylı olarak rahatlatıcı olabilir.
Diğer popüler taşlardan. Yeşim taşı. Çin kültüründe binlerce yıldır kullanılır. Magnezyum ve kalsiyum içerir. Soğuk yapısı nedeniyle masaj taşlarında rahatlatıcı etki sağlar. Obsidyen, volkanik camdır. Fiziksel olarak keskin kenarlarıyla eski çağlarda alet yapımında kullanılmıştır. Günümüzde negatif enerjiyi emer denir ama bilimsel kanıt yoktur. Sonuç ve değerlendirme. 8. Peki bütün bu taşlar gerçekten şifa dağıtıyor mu? Bilimsel açıdan bakıldığında taşların içindeki minerallerin cilt yoluyla geçişi çok sınırlıdır. Yani doğrudan bir tedavi etkisi beklemek doğru değil. Ama bu taşların renkleri, dokuları ve kültürel anlamları insan zihninde güçlü etkiler yaratabilir. Bir insan kehribar tesbihi elinde çevirirken sakinleşiyorsa bu hem taşın yapısından hem de ritüelin kendisinden kaynaklanabilir. Ametist moruyla huzur veriyorsa bu taşın enerjisi değil, mor rengin psikolojideki etkisi olabilir. Sonuç olarak doğal taşların ruhsal bir etkisi var mı, yok mu kesin olarak bilmiyoruz. Ama bilimsel veriler kimyasal etkilerinden çok psikolojik ve sembolik etkilerinin daha güçlü olduğunu gösteriyor. Yani taşlar mucizevi bir tedavi değil ama insan zihniyle birleştiğinde güçlü bir araç olabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular ya da merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.